Senelerden bin dokuz yüz doksan bir Eylül Cumartesi akşamı. Bu koca dünyada Serap denen şehirde bir kız çocuğu doğdu. Ben doğdum. Susmaya niyetim yokmuş gibi içten içten ağladım. Nedense hastalıktan dolayı tüm bebekler ölmüş, bir ben kalmışım. Bir sıcaklık sardı beni. Sakin ve sevgi dolu. Tanıdık kalp atışları, sımsıcak nefes sesleri, avutmaya çalışan çabası daha dün gibi aklımda. Bir sakin yere götürdü beni. Oraları yuvamız belledik. Bir ses daha duydum. Çok güçlü, aynı anda çok duygulu. Sarıldı tüm gücüyle bana. Her şeyi ondan öğreneceğimden o zaman bile emindim sanki. O an anladım ki şu hissettiğim iki güç beni ayakta tutacak. İki küçük yavru vardı bir de. Benden daha büyük, bana bakıp sevdiler, okşadılar beni. Sevgi dolu bakışlarla baktılar. Her defa ellerimden tuttuklarında kendimi çok başka hissettim. Bana yürümek, konuşmak, her bir şeyi öğrettiler. Bizim bahçede pembe çiçekler vardı. Onları koparıp tırnaklarımıza oje yapardık. Minik parmaklarda çok da güzel görünürdü. Sebzemizi, meyvemizi ne lazımsa biz uyanmadan annem bahçeden toplayıp eteğinde eve getirirdi. Elma kokusuyla uyanırdık her sabah. Canımız çektiği her bir şeyi dalından koparıp öyle yerdik. Soframızdan sevgi, tabağımızdan aşk eksik olmazdı. Top oynardık ailecek, mangal yapardık. Misafirlerimiz bol olurdu. Hep gezip dolaşıp hayatı dolu dolu yaşardık. Dört yaşıma geldim, hatırlıyorum bir sabah annem bir kardeşin daha olacak diye söyleyip çıktı evden. Bir ablam okulda, diğeri ise yemek yapıyordu. Biz küçük kadınlardık. Ailemizde birlik vardı. Gizlimiz, saklımız yoktu. Beş kuruşumuz da olsa birlikte harcardık. Minik bir oğlan doğdu. Kendisi küçük, sevgisi çok büyüktü. Aramızda dört sene vardı ama her anı hala aklımda. Annem çalıştığı için ona biz bakardık. Hala dün gibi hatırlıyorum ellerinden tutup yürütmeye çalıştığımı.
Annemin arkasından ağlıyordu diye onu ben yatırırdım. Altı aylıkken fena hastalandı. Doktorlar umudu kesmişti ama çok şükür iyileşip kucağımıza geri döndü. Ardın sıra dertler bırakmıyordu bizi. Sevgimiz bize yetiyordu. Yedi yaşıma geldim. Gözlerim çok zayıftı. Çok ağır, camları kalın gözlüğüm vardı. Küçük burnumda tutamazdım. Kayıp düşerdi. O halle ödevlerimi zor bitirirdim. Uyuyakalıp uyandığımda hepsini çizilmiş halde bulurdum. Kardeşim çizerdi, ya yırtardı. Tekrar yapardım ama ona kızmazdım. On bir yaşıma geldim. Tebriz'e taşındık. Tebriz bana garip gelirdi. Kalabalık ve sevgisiz. Zamanla alıştırdım kendimi. Ablamlar üniversiteye başladı. Ben de ortaokula. Kardeşim ilkokul birinci sınıf. Arkadaşlar edindik, büyüdük hepimiz. Ablam evlendi. İki yeğenim doğdu. Başımın tatlı belaları. yirmi üç yaşıma geldim. Gönlümü birine kaptırdım. Üç yıl gizli saklı görüşmekten sonra ben yüksek lisans bitirmek üzere evlendik. Daha Tebriz'e alışmazken eşimle İstanbul'a taşındık. Tebriz'in küçeleri, İstanbul'un sokakları dertlerimi dinleyip sustular. Dillere destan ya bu iki şehir. Bir süre geçti ve hayatın gizemli yanlarından bir şeyler öğrendik. Ben kendimi bildim bileli dört mevsim yağan buluttum. Nedensiz, sebepsiz içimde sıkıntılar vardı. Çok yandı canım. Beni koruyup kollayan insanlara rağmen çok aşırı yalnızdım. Daha dört yaşımdayken ailemin tüm zor anlarını iki küçük omuzumda taşıyıp karanlık odada yapayalnız dualar okurdum. Bu zor günler bitsin diye. Ben hala aynı haldeyim. Umudumu kesmeden Mevlam'dan medet umuyorum. Kendimi bildim bileli bu zor günler ne zaman bitecek diye sorduğumda az kaldı dediler. İçimden bir ses diyor ki o aza çok az kaldı ama benim için değil. Ben alın yazımı yaşayıp ıslak yastıklara sarılıp öyle avuturum kendimi.